Sosyal Garaj'a hoş geldiniz. Bu hafta bizimle birlikte PlusClouds'tan Barış olacak. Biraz zor telaffuz ettim ama soruyor.
Evet, biraz evet, yapacak bir şey yok.
<laughs> Süper. Barış'la keyifli bir sohbet gerçekleştireceğiz. Öncesinde bize ulaşabileceğiniz adreslerden bahsedelim. Bize Facebook'ta facebook.com/sosyalgaraj'dan ulaşabiliyorsunuz. Sosyalgaraj@webrazzi.com e-mail adresimiz. Ayrıca doğrudan bana ulaştırmak istediklerinizi Twitter'dan Özgür Bayraktar'ı mentionlayarak ulaştırabiliyorsunuz. Barış, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyi vallahi, koşturuyoruz.
Süper. Keyifli gidiyor her şey.
Keyifli gidiyor ama işte bu ara çok stres var.
Evet, <laughs> onlardan bahsedeceğiz zaten.
Sakallarımız, saçlarımız beyazladı.
Sizle ilgili kısa dönemde güzel şeyler duydum ben. O yüzden seni burada görmek de bugün çok keyifli olacak bizim açımızdan.
Evet. Teşekkür ederim.
Deneyimlerini paylaşman.
Çok teşekkürler.
Öncelikle kısa bir tabirle, çünkü konuşacak çok şeyimiz var.
Evet.
Zamanımız dar. Her şeyden bahsedelim istiyorum ben. Dolu dolu yapalım.
Kesinlikle. Tamam.
Ne yaparsınız, nasıl gidiyor, sektör nasıl vesaire ve kısa bir ama çok çok kısa bir özet alalım. Ondan sonra derine inelim. Olur mu?
Tamam, hemen anlatayım. Zaten PlusClouds aslında 2 yıldır sektörde olan bir firma, bir girişim. Az çok tabii insanlar tarafından biliniyor ama temelde yaptığımız iş Avrupa standartlarında cloud computing yapmak. Yani Rackspace gibi, Linode gibi, Amazon gibi. Şu anda işte ufak bir pivotumsu bir şey yapıyoruz. O da işte yapmak istediğimiz şey daha çok sunucu satmaktan ziyade çözüm satmak. Yani yine sunucu altında olmak üzere çözüm satmak olacak. Sektör güzel. Yani biz çok hızlı büyüdük. Geçtiğimiz 2012'de 10 kat büyüdük.
Süper.
2013'te işte 4 kat daha büyüdük. Ama tabii bunun insanların çok fazla talepleri de değişiyor. Kendileri de çok fazla bilmiyorlar aslında cloud computing nedir, nereye gidiyor. O yüzden bayağı bir sıkıntı çekiyoruz. Yani genel olarak ama güzel yani. Cloud işi güzel bir şey.
Güzel.
Herkese tavsiye ederim. <laughs>
<laughs> Deneyelim mi yani? Cloud güzelmiş.
Tabii bekleriz.
Okey.
Zaten <laughs>
<laughs> Ama şimdi böyle kendine rakip yaratma buradan.
ya rakip yaratmak değil. Şu anda zaten oluşmuş bir pasta yok. O yüzden sektörde çok fazla bu konu hakkında çalışma yapan firma da yok. Bir de yani kolay bir iş de değil, biraz para olması gerekiyor.
Evet, onu da bahsedelim. Barış, ne kadar para yatırdınız bu işe girerken?
Biz yani 1.3 milyon lira kendi cebimizden yatırdık.
Demek ki neymiş? Herkes giremeyebilirmiş bu işe yani. Barış Beyler yüksek bir meblağ yatırarak girmiş.
Şimdi yok, estağfurullah ya.
<laughs> Bak 1.3 milyon sonra bey oldu, dikkat edin.
<laughs>
<laughs> Yani Barış.
Az evvel barıştım, hemen B'ye döndüm. Evet.
<laughs> Yani o açıdan ama güzel şeyler duyuyoruz. Hızlı galiba sizi satan işte 26'ya ulaştınız şey olarak.
Evet, evet şöyle yani Türkiye'de 26 tane bayimiz var. Bunların alt bayileriyle beraber biz tüm Türkiye'ye ulaşabiliyoruz şu anda. Yurt dışına da satış yapıyoruz. İşte Hindistan'a çok fazla satış yapıyoruz. Şimdi Avrupa'ya açılıyoruz yine bir çözüm ortaklığıyla beraber. Daha çok böyle bir brokerlık yapan bir firmayla beraber Avrupa ve Amerika satışlarımız da başlayacak.
Süper, mükemmel. Hatta yakın zamanda kulislerden bir şey duyduk ama söylemeyeceğiz.
Büyük bir telekomünikasyon diye mi söyleyelim aynen.
Doğru. Doğru.
Telekomünikasyon şirketiyle de bu yakın dönemde bir anlaşma yapıyormuşsunuz galiba.
Aynen doğru. Aslında yapıldı anlaşma.
Ama söylemiyor muyuz?
Şimdi işte evet söylemiyoruz çünkü
Ben de biliyorum. Burada çok şey biliyorum. Ama girişimci arkadaşlar söylemeyelim diyor. Ben de onlara çok saygı duyduğum için söylemiyorum ama bayağı en büyüğü galiba.
ya bizle alakalı bir şey değil esasında. Çünkü yani lansman yapılacak yani.
Zaten kaç tane var yani siz <laughs> de tahmin ediyorum kaç tane var yani en büyüklerinden biri dediğimiz zaman zaten olay bitiyor.
Yani işte 3 tane büyük var zaten.
İşte <laughs> oradan tahmin yapabilirler.
<laughs> Yani.
Süper, o zaman şeyden bahsedelim biraz aslında. Hani burada çok bizi takip ediyor arkadaşlar, girişimciler ve eminim birçoğu bu işe şimdiden hani kafa yormaya başlamışlardı.
Evet. Evet.
Cloud, çünkü ben cloud'u şey gibi görüyorum. Hani bunun 2 yıl önce, 3 yıl önce nasıl mobil diyorsak böyle böyle büyüyecek büyüyecek. Cloud'da şimdi böyle son bir yıldır cloud patlayacak, cloud patlayacak diye diyor herkes.
Evet doğru. Doğru.
Çünkü artık küçük işletmeler bile bir şekilde cloud'a entegre oluyorlar.
Evet.
Fakat cloud'a entegre olduğunu bazıları anlamıyor bile.
Kesinlikle öyle, bizim çok güzel case study'lerimiz var yani. Ürünü satıyoruz, adam mesela bu nasıl çalışıyor diye soranlar var yani.
Evet. Sistem algoritmasını anlamaya çalışıyor.
Ürünü alıyor, kullanıyor ama <laughs> evet kullanıyorlar ama bu nasıl çalışıyor diye anlamayıp arayanlar var.
Şimdi siz neleri servis edeceksiniz? Başta söyledim böyle bir pivot edeceğiz falan filan dedin ama bu yeni bir sürü servis var galiba.
Evet, evet. Evet.
Onlardan da bahsedelim biraz. Yani siz hangi başlıklar altında nasıl bir hizmet sunacaksınız son tüketiciye?
Şimdi evet yani şimdi bu tabii cloud patlayacak, KOBİ'ler bunu kullanacak falan, bunu herkesten duyuyoruz ama nasıl olacağını az çok kimse aslında bilmiyor. Ben anlatayım size. Çünkü <laughs> biz yapacağız yani. <laughs> Açık konuşmak gerekirse önümüzdeki tahmin ediyorum 2 sene bu işi PlusClouds götürecek gibi görünüyor. Çünkü arka taraftan rakiplerden gelen bu yönde bir yatırım da yok. Yapacağımız şey şu olacak aslında. Biz cloud'u ürün olarak yani sunucu satmaktan ziyade artık çözüm satmaya başlayacağız. Yani sen geleceksin mesela diyelim ki bir tane ERP'ye ihtiyacın var diyelim. ERP bizden direkt hemen çat diye satın alabileceksin. Ona entegre çağrı merkezi satın alabileceksin.
17 saniye miydi? Bir şey 17 saniyede.
17 saniye abi. Şu anda 17 saniyede kurabiliyoruz. Dünyanın en hızlı cloud'unu biz veriyoruz. Yani DigitalOcean şu anda 50 saniyelerde. Bir yurt dışı Avrupa'da falan böyle bir 30 saniye falan diye gördüm ama biz 17 saniye, hani böyle biraz yük vesaire falan olduğu zaman 23 saniye kadar uzuyor.
Okey, 17 ile 23 saniye arası.
Evet, daha bizden daha hızlısı yok yani şu an.
Okey, bir sürü de anladığım kadarıyla böyle pipeline'da bir sürü de iş gelecektir. Siz bu işe girdiyseniz eğer hani arkasından bir sürü yazılımsal, işte yazılım demeyelim de hani bir sürü çözüm önerileri işletmeler için sunacaksınız.
Evet, evet, evet. Doğru.
Peki target, yani hedef grup burada şey mi? Hani küçük ve orta işletmeler mi yoksa daha çok hani biz business'ı big, böyle büyük şirketlerle mi gidip servislerimizi kullandıralım diyeceksiniz?
Aslında çok yani net bir targetımız var. Mikro ölçekli şirketlerden. Ya buna kısmen bireysel yani hani şahıs şirketleri falan da girebiliyor.
Mikro ölçekli işletmelerden orta plus gibi biraz daha o aradaki işletmelere şu anda bakıyoruz. Ya gelecekte tabii enterprise yönelik bir takım şey olacak mı? Onun için biraz daha erken şu anda.
Evet, daha Türkiye için belki de erken ama yurt dışı planları da var.
Evet.
Data center'lar nerede?
Evet. Şimdi bizim, evet, öyle de bir ilginç şey var. İki tane data center'ımız var şu anda halihazırda çalışan. Bir tanesi Radore'nin içerisinde colocation yapılmış birkaç tane kabinden oluşan bir cloud'umuz var. Bir de Mednatulus diye bir data center var. Çok fazla duyulmuş bir data center değil ama Telecom Italia'nın Türkiye'deki data center ve Telecom Italia'yı da insanlar çok fazla bilmez ama aslında internetin kendisidir.
İtalyan
Yani dünyada internete para vermeyen ve internet hatlarını çeken birkaç tane firmadan biri. Ve biz de direkt onların direkt kök şeylerine, switchlerine giriyoruz. Bu sebepten o yeni kurduğumuz data center'da
Yalnız jargona bakar mı? Ya cloudçılardaki jargon mükemmel yani. Onların kök switchlerine giriyoruz falan. Güzel jargonlar var sizin. Ama sizin taraf çok teknik yani.
öyle, evet, bayağı teknik.
Yani işin böyle hani cloud diyor işte daha böyle marketing oluyor, cloud satıyoruz ama arka tarafta en büyük efor zaten bu data center git kur yap bak switch var işte makine getir olmadı yandı voltaj farkları var tutmuyor falan.
Yani abi inanılmaz. Ya şöyle çok komik bir hikaye söyleyeyim size. Şimdi çok sağlam bir data center'dayız. Söylemeye iznim yok ama hakikaten böyle yabancı ağır telekom firmaları falan da o data center'da. Normal standart data center'ın verdiği o elektrik altyapısı vesaire falan bize yetmiyor mesela. Standart verilen kabinlere verilen elektriğin 4 katını falan kullanıyoruz. Ve bir cloud'u kurmak, makineleri hadi kurduk diyelim, o cloud'un orada çalışır hale getirmesi aşağı yukarı bir ay sürüyor.
Bir ay sürüyor. İşte zor bir iş tabii ki.
Ya zor bir iş aslında ya.
Donanımsal bir iş. Daha böyle hani biz daha çok internet girişimcileri şeydedir. İşin altına böyle çok tekniği şey sokmadan işte atıyorum e-ticaret sitesi bile yapmadan böyle atıyorum bir application yapayım oradan 99 hayal satma biraz böyle var.
Tabii.
Virtual olmayan bir şey satma.
Evet.
Sizde bildiğim fiziksel olarak da ciddi bir operasyon var.
Tabii.
Şirket peki kaç kişi oldunuz şu an?
Ya biz çok küçük bir ekiple yani çoğu şeyi outsource ediyoruz açıkçası. Yani mesela development ekibimiz çok küçük. Genelde işte Çin'e falan outsource ediyoruz. O tarafta da şeylerimiz var. Yani şu anda yaklaşık 7-8 kişiyiz ve açıkçası bunlardan 6 kişisi yönetici. Ya bildiğin hardcore yönetici. Ya bildiğimiz her şeyi outsource ediyoruz biz şu anda. O şekilde bir büyüme stratejisi önerdik.
Yani daha belki şey cost effective bir işse eğer ki bence kesinlikle öyledir yani sizin gibi.
Evet. Evet. Çağrı merkezini falan katmıyorum tabii bunun içine. Yani hani çağrı merkezi falan var. Onlar artık ekipmiş gibi değil de daha çok hani nasıl söyleyeyim, dışarıdan çalışan böyle outsource edilmiş bir ekip gibi biraz daha. O yüzden onları katmıyorum yani.
Okey, süper. O zaman şeyden bahsedelim biraz son olarak. Ben kullanmadım ama bir şekilde kullanacağım zaten. Siz böyle giderseniz belki de kullanmak zorunda kalacağız.
Bizde vallahi kullanan çok var bizde. Geçen gün çok tesadüf eseri mesela işte bir müşterimizle sohbet muhabbet etmeye gittik. Bir baktık mesela Turkcell'in birkaç tane projesi bizde çalışıyormuş. <laughs> Yani öyle komik şeyler oluyor.
<laughs> Yani.
Bir bakıyoruz birisi Avea isimli sunucular yaratıyor. <laughs> Sonra bir bakıyoruz Avea'nın projeleri bizde çalışıyormuş falan.
<laughs> Aa, süpermiş ya.
Evet.
Çok bir girişimci için çok büyük bir haz olmalı bu bence.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Peki gelecek planları çok kısa aslında anlattık ama Buradan biraz da şey anlatmak istiyoruz insanlara, girişimci arkadaşlarımıza. Onlar da böyle sürekli işte okuyorlar, ediyorlar, araştırıyorlar ama sen şanslısın biraz.
Evet.
1.3 milyonla yatırmışsın. Ama
Evet. Biraz acı çekmedik değil yani. Çok acı çektik yani.
yani her işte acı var.
Bir de kendi paran olunca bayağı bir canın yanıyor yani.
Evet, hiç yatırımcı yok galiba. Hiç sıfır yatırımcı yok.
Evet, hiç yatırımcı yok. Evet, doğru.
Bir yatırım arıyor musunuz?
Ya arıyor muyuz? Çok da işte o kısımda ilginç çünkü şu anda dediğim gibi hani yaptığımız şeylerle zaten gelirimiz var. Artık para kazanmaya başladık. İşte yaptığımız özel çalışmalar, çözüm ortaklığı.
Karlısınız şu anda da.
Evet yani zaten para kazanıyoruz. Hani bunun bir tık ötesine geçmek için şu anda çok net hani şu kadar böyle şöyle para ihtiyacımız var diyemiyorum.
Değil mi?
Biraz da aslında dondurduk yani yatırım arama sürecini ama gelenlere neden geldin demeyiz yani.
Okey.
Hani <laughs>
<laughs> Süper, okey. Yani bu mesajı da almış olduk oradan.
Aynen.
Peki arkadaşlara ne tavsiye edersin? Ya bugün mesela ben bir cloud işi yapmak istiyorum. Bu işe gireceğim.
Evet.
Kafama koydum. Senin kadar parası yok o arkadaşım belki ama bir yerden başlamak istiyor.
Evet.
Bu işin zorlukları neler? Nerede mesela en çok zorlanıyorsunuz teknik olarak?
Ya valla önce açık konuşayım. Yani bizim yaptığımız işi yapmak çok böyle her adamın yani mantıklı bir adamın yapacağı iş değil yani. Biraz cahil cesaretimiz olmuş olmasaydı bizim bu işe girmezdik. Şu anki baktığım açıdan da baktığım zaman hakikaten <laughs> yani çok mantıklı mı değil mi düşünüyorum. Ama tabii geldiğimiz nokta çok önemli. İşte atıyorum mesela IDC'de oyuncular arasında listeleniyoruz ki bu arada o bahsettiğimiz telekom firmaları da yok mesela o listede. Veya işte çok sağlam işler yapıyoruz. O sebepten hani donanıma girip ben kendim sıfırdan cloud yapmak istiyorum biraz hayalcilik.
Hayal.
Bunu bir kenara koymakta fayda var. Onun yerine mesela biz önümüzdeki günlerde bir marketplace kuracağız bu çözümlerden. Ve bu marketplace'te üzerinden bayağı tüm Türkiye'ye, işte bahsettiğim yine telekom firmasının çözüm ortaklığında tüm Türkiye'ye satış yapacağız, yurt dışına da. O firmalara yani yeni girişecek olan arkadaşlara kesinlikle servis odaklı bir şey yapmalarını tavsiye ederim.
Servis olarak ilk.
Yani cloud üzerinde daha çok KOBİ'lere hani küçük atıyorum mesela bir reklam servisi, pazarlama servisi, işte biraz daha CRM ERP gibi.
Okey, anladım. Anladım. Yani daha çok işin artık yazılımsal tarafı, hardware'ine geçelim.
Evet.
Hani o iş zaten costly bir iş, maliyetli bir iş yani.
Çok evet.
Daha böyle girişimciler daha hızlı şekilde bu şekilde çözümler üretebilirler.
Kesinlikle.
Var mı başka eklemek istediğim bir şey?
Kısa olarak o firmalara da destek vereceğiz. Bugünden işte ücretsiz kaynaklar, destekler, danışmanlıklar, belki bunları söyleyebiliriz ek olarak.
Ha süper. Ya böyle bir yazılım fikriniz varsa cloud üzerinde çalışan Barış'a nasıl ulaşsınlar?
Evet. Direkt plusclouds.com üzerinden ulaşabilir. Orada zaten çağrı merkezi numaralarımız var.
Okey. Ayrıca bir mail adresi vermek istiyor musun?
Yok, özel bir şeye gerek yok.
Okey.
<laughs> Aynen yani zaten mailin 140 tane okunmamışım var o yüzden.
<laughs> Okey. <laughs> Tamam, okey. Oradan arkadaşlar ulaşabiliyorlar.
<laughs>
Barış çok sağ ol bugün bizimle birlikte olduğu için.
Kesinlikle destek veriyoruz her türlü. Ben çok teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Açılışta da söylediğim gibi bize sosyalgaraj@webrazzi.com e-mail adresinden ulaşabilirsiniz. Facebook'ta facebook.com/sosyalgaraj, ayrı zamanda Twitter'da da beni doğrudan Özgür Bayraktar'ı mentionlayabilirsiniz. Her türlü görüş ve önerileriniz için önümüzdeki hafta yine başka bir konukla, başka bir girişimci hikayesiyle buluşmak <laughs> üzere diyoruz. Görüşmek üzere. Sağ olun.